İngilizler Çanakkale'de Anafartalar grubunu mağlup edip de cepheyi geçemeyince yeni bir harekata giriştiler. Düşmanın planını bozmak için Kireçtepe'yi tutmak lazımdı. Halbuki oraya giden tek bir dar yol savaş gemileri tarafından ateş altına tutuluyordu. Her an gülleler korkunç patlayışlarla ortalığı alt üst ediyor, ölüm saçıyordu. Bir insanın değil bir kurdun bile geçmesine imkan görülmüyordu. Kireçtepe'yi tutmak emrini alan Türk subay ve askeri tereddüt içindeydiler. Fakat düşmanın ateşi bir an bile kesilmiyordu. Mustafa Kemal bu hali görünce siperlere koştu. Askerin arasına karıştı ve sordu: "Niçin geçmiyorsunuz?" İçlerinden biri cevap verdi. "Düşman ölüm saçıyor. Geçilmez" dedi. Mustafa Kemal zerre kadar korku ve tereddüt göstermeden "Oradan böyle geçilir" dedi ve ileri fırladı. Mehmetçik artık durur mu? O da kumandanın arkasından ileri atıldı. Toz, duman, alev ve ölüm kasırgasını yaran askerler karşıya vardılar, tepeyi tuttular. Herkese iyi dinlemeler.